Üsküdar sahilinin sisi de ayrı bir güzel. Tabii ki Üsküdar'dan karşıyı, Kız Kulesi'ni karşıyı seyretmek çok güzel. Ama sahilde sisin içinde de yürümek ayrı bir güzellik yani. Gerçekten ben mutluyum yani bu Üsküdar sahilinde yürümekten. Rabbim herkese böyle güzel yürümeyi nasip eylesin.
Manisa'dan geldik İstanbul'u gezmek için, Kız Kulesi'ni görmek için ama sisten dolayı bir şey göremiyoruz. Bekliyoruz sis açılsın diye artık. Artık ne zaman açılırsa arabayı da park ettim buraya.
Valla çok farklı bir gün, hani böyle çok sık olan bir şey durum değil, hava olayı değil biliyorsunuz. O yüzden biz de makinelerimizi alıp geldik sabah erken saatte. Gördüğünüz gibi çok bir değişik bir atmosfer. Peki sık rastladığımız da bir hava olayı da olmadığı için bizim için güzel bir gün. Güzel fotoğraflar çıktı. Yani dediğim gibi böyle farklı, hani her zaman çekemeyeceğimiz fotoğraflar. Sis olayı çok nadir olan bir olay biliyorsunuz. O yüzden bizim için hani güzel bir gün oldu. Dün akşam ve bu sabah.